Merhabalar, hoş geldiniz. Hiç yatakta başarısız oldunuz mu? Biliyorum bu soru son derece kişisel ve aynı zamanda da gizlilik arz eden bir konu. Ancak hayatında bir gerçeği. Başarısızlık deyince bunu sadece erkekle ilgili bir konu olarak algılamayın lütfen. Çünkü başarısızlık erkeğe de ait olabilir, kadına da ait olabilir. Bakın nasıl. Seks sırasında hissedilen ve yaşanan başarısızlık aslında yaptığınız seksin süresi veya kaç defa orgazm olduğunuzla doğrudan birebir ilişkili bir konu değildir. Her iki tarafında yaşadığı veya yaşayamadığı mutlulukla ilgili bir konu. Erkekseniz bu kadını ne kadar mutlu ettiğinizle ilgili bir konudur. Kadınsanız erkeği ne kadar mutlu ettiğinizle ilgili bir konudur. Yani dikkat ederseniz partnerinize yaşattığınız mutluluk veya mutsuzlukla ilgili bir konudur bu başarı kavramı. Peki bu başarıyı nasıl elde edeceksiniz? Bunun birinci anahtarı partnerinizi mutlu etmeye odaklı olmaktır. Evet, seksi kendi mutluluğunuz için yapmakla beraber bir odak noktası partnerinizi mutlu etmek için özel bir gayret göstermektir. Partnerinizi mutlu edebilmek için ise bazı şeyleri biliyor olmanız lazım. Örneğin erkekseniz kadının nasıl uyarıldığını ve nasıl mutlu edildiğini, doyuma ulaşması için hangi aşamalardan geçtiğini biliyor olmanızda çok büyük bir önem var. Aynı şekilde kadınsanız da erkek için neler yapmanız gerektiğini ve erkeğin ne şekilde uyarıldığını ve doyuma yavaş yavaş nasıl yaklaştığını biliyor olmanız gerekir. Burada genellikle düşünülen bir yanlış noktaya parmak basmak gerekir. Kadınlar seks sırasında daha pasif olmaları gerektiğini ya düşünürler ya da düşünmeden bu şekilde hareket ederler. Oysa erkeğin uyarılmasının tek yolu kadınını çıplak görmek değildir. Kadının aktif olarak erkeğini uyarmak için ve onu yavaş yavaş doyum noktasına yaklaştırmak için bir şeyler yapıyor olması gerekir. Aynı şekilde erkeğin de kadınını yavaş yavaş doyum noktasına yaklaştırıyor olması gerekir.
Şimdi burada erkeklerin bildiği bir yanlış da şu: kadınlar sadece çıplak bir erkek görmekten uyarılmazlar. Erkek için kadını çıplak görmek bir uyarı noktası olabilir. Ancak kadınlar için bu böyle değildir. Yani her iki tarafında bu bilgiye sahip olması gerekir. Erkeğin başarısız olma noktasından harekete başlayalım. Erkeğin başarısız olması demek bilgi azlığı demek. Yani kadın ne şekilde uyarılır? Ne şekilde yavaş yavaş cinsel zevki artmaya başlar? Kadın erkekten biraz farklıdır. Kadının yavaş yavaş bu sürece hazırlanması, belki güzel sözlerle, belki küçük dokunuşlarla bu sürece hazırlanması, yani duygusal olarak da hazırlanması, fiziksel olarak da hazırlanması gerekir. Bir başka deyişle kadının zamana ve bu aktivitenin zamana yayılmasına ihtiyacı vardır. Yani erkeğin başarısız olması demek aslında kadınını mutlu edemeden, onu doyuma ulaştıramadan kendisinin doyuma ulaşması demektir. Bu aslında erkekler arasında yaptım, başardım, şunu yaptım, bunu yaptım diye düşünseler de kadınını mutlu edememek ve kadınını doyuma ulaştıramamak aslında erkeğin başarısızlığıdır. Şimdi bir de kadın tarafına bakalım. Kadın erkeğin ne şekilde doyuma ulaştığını ve ne şekilde yavaş yavaş yükseldiğini, cinsel enerjisinin nasıl aktive olduğunu bilmek durumundadır. Yani oturup sadece beklemek yeterli değildir. Hatta hatta kadın oturup sadece beklerse ve erkeğinin ona bir şeyler yapmasını beklerse bu erkek için çok hızlı bir doyuma ulaşma, yani erken boşalmaya sebep olacaktır. Henüz kadın doyuma ulaşmadan erkek doyuma ulaşırsa ve bu çok hızlı olursa bunun adına erken boşalma diyoruz. Yani kadının erkek hızlı koşmak istese bile yavaş yavaş erkeği uyarmaya, bir parça kontrolü ele almaya, zaman zaman ele alıp zaman zaman erkeğine bırakması iyi bir çözüm olabilir. Ama burada dikkatinizi çekmek istediğim konu, kadın pasif olarak beklememeli, erkeğiyle birlikte hareket edebilmelidir. Yani bunu bir dansa benzetebilirsiniz. Dansta kadın ve erkeğin yaptığı bir danssa bu ve e, birlikte hareket ediyorlarsa o dans figürü veya o dans seansı güzel bir seans olarak geçer. Aynı şekilde cinsellikte de kadın ve erkeğin beraber hareket etmesi lazımdır. Şöyle bir toparlamak gerekirse başarısızlık Erkeğe de ait olabilir, kadına da ait olabilir. Bu erkeğin ve kadının seks sırasında nasıl davrandığını, karşıdakinin mutluluğu için neler yaptığına veya yapmadığına göre anlam kazanır veya değişir. Hiç yatakta başarısız oldunuz mu sorusunun cevabı sanıyorum ki bu videoyu izleyen birçok kadın ve birçok erkek için evettir. Belki bunun farkında değildiniz, belki kendinizi çok başarılı sanıyordunuz ve belki de gerçekten başarılısınız. Ama belki de başarılı değilsiniz. Yani bu videoyu izledikten sonra şu ana fikrin size ulaşması çok önemli. Yatakta seks sırasındaki başarı kendi doyumunu planlarken veya kendi doyumu için bir şey yaparken aynı zamanda partneri için de bir şeyler yapabilmek ve o zevki birlikte alıp birlikte yukarılara çıkarmaktır. Cinsel hayatınızda yaşayabileceğiniz başarısızlık durumları için veya kaygıları için benimle iletişime geçmekte lütfen tereddüt etmeyin. Görüşmek üzere, sevgiler, saygılar.